Arkadaşlar merhaba. elli sekiz günde T Y T Matematik kampımızın sekizde sekiz soru çözümünün bugün elli üçüncü günündeyiz. Bugün yine kombinasyonla alakalı arkadaşlar konu anlatım videosunu yaptık biliyorsunuz. Onunla alakalı soru çözümler yapacağız. Yine sekiz farklı yayından böyle sekiz tane kolay, orta, zor diyebileceğim tarzda sorular hazırladım sizler için. Şimdi ilk sorumuzda isterseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz üç dört beş yayınlarından. Üniversite tercih listesini yazmak istediği bölümleri belirleyen ve bölümlerden iki tanesi mühendislik fakültesi olan Gizem, bölümlerin yarısını tercih listesine kaç farklı sırayla yazabileceğini hesaplarken permütasyon yerine yanlışlıkla kombinasyon formülünü kullanmış ve doğru sonucun bir bölü altısına eşit olan bir sayı elde etmiş. Yani permütasyon kullanacağına kombinasyon kullanıyor. Permütasyondaki sonucun bir bölü altısına eşit olarak buluyor kombinasyonu. Buna göre Gizem tercih listesini en üstte mühendislik bölümleri olacak şekilde kaç farklı şekilde oluşturabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle hemen başlayalım. Normalde tercih de edeceği bölümlerin yarısını tercih listesine, yani atıyorum iki n tane tercih listesi varsa bunun yarısı n tanedir. Sadece n tanesinin tercihini hesaplarken permütasyon yerine yanlışlıkla kombinasyonu kullanıyor. Doğru mudur? Peki n tane tercih yapacağımız durumda normal şartlarda permütasyon kullansam n'nin n'lisi şeklinde bir sıralama yaparız. Ama bunun yerine bak bu permütasyon için. Bunun yerine kombinasyon kullanınca kombinasyon n'in n'lisi demiş o olaya ve şu bulacağı sonucun bir bölü altısına eşit olan bir sonuç elde etmiş. Yani normalde permütasyon kullanıp n'in n'lisi demesi lazımdı. Çünkü n tane tercih yapması lazım. E, n tane tercihi nasıl sıralandırabilir? N'in n'lisi şeklinde, doğru değil mi? N'in n'lisi aslında şöyle düşünebilirsiniz. N faktöriyel demektir arkadaşlar. Yani n'in n'lisi n faktöriyel. N çarpı n eksi bir çarpı işte n eksi iki çarpı nokta nokta bire kadar olan sayıların çarpımıdır. İlk tercihte mesela n tane yer var. Sonra n eksi bir, sonra işte yani birer tane eksilte eksilte gidiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada şu altıyı karşı tarafa atıyorum ama kombinasyon n'in n'lisi bu arada kaça eşittir? birdir değil mi mesela? Kombinasyon n'in n'lisi bire eşittir. Hatta bunların şöyle formüllerini size biraz hatırlatma olarak vereyim ya. Mesela bak kombinasyon n'in n'lisi demek n faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel çarpı n faktöriyel demektir. Kombinasyonda açık formül budur. Permütasyonda ise n faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel demektir. Çarpı diyorum bir bölü altı. Yani buradan bile görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın n eksi n sıfır yapar. sıfır faktöriyel bire eşittir. Dolayısıyla bak bu n faktöriyel az önce dediğim gibi aslında n'li sıralama demektir bu. Çarpı bir bölü altı, bu orijinal sonucun bir bölü altısı yanlış bulduğu sonuca eşitmiş aslında. E buradan zaten bakın şunlar da birbirini götürdüğü zaman bak n faktöriyeller gider. N eksi n demek zaten sıfır faktöriyel bir demektir. E, dolayısıyla burada ne kalacak? bir. Yani kombinasyon n'in n'lisi demek bir demektir. Yani bunu bir daha söylemiş olayım. Şunu karşı tarafa atınca n faktöriyeli biz kaç olarak bulacağız? altı. Peki hangi faktöriyel altıya eşittir? üç değil mi? üç faktöriyel altıdır. üç çarpı iki çarpı birden gelir.
Demek ki n üçmüş. Peki normal tercih sayısı o zaman iki n olduğuna göre iki çarpı üçten altı tane tercih yapacak. Bize peki neyi soruyor burada? Diyor ki Gizem tercih listesinin en üstte mühendislik bölümleri olacak şekilde iki tane zaten mühendislik bölümü tercih edecekti ya. En üstte iki tanesine şöyle mühendisliği sabitlediğimizi düşünün. Tamam mı? Geriye kalan dört tane tercihi var. Bu dört tane tercihi altı tane normalde tercih yerimiz var. dört tanesi kalıyor. dört tanesini kaçlı sıralayabilir? dört faktöriyel şeklinde sıralayabilir. Doğru mudur? Yani üstten alta değiştiğini düşünün. dört faktöriyel şeklinde sıralayabilir. Ama ilk iki mühendislik tercihini de kendi içinde iki faktöriyel şeklinde sıralayabilir. Dolayısıyla dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dört çarpı iki faktöriyel ikidir. Çarptığımız zaman da kırk sekiz farklı şekilde bu sıralamayı gerçekleştirebilir deriz. Umarım anlaşılmıştır. Bence çok güzel bir örnek arkadaşlar. Yani bu bayağı bir e, eğer sıralı gitmezseniz kafa karıştıracak örneklerden bir tanesidir. Geçelim bir sonrakine. Bu sorumuzda üç D yayınlarından. Aşağıda verilen özdeş altıgenlerden iki tanesi seçilip yerine üçgen, diğerine kare sembolü çizilecektir. Buna göre demiş kare ve üçgen sembollerinin bulunduğu altıgenlerin ortak kenarı olmayacağına göre bu işlem kaç farklı biçimde yapılabilir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Ben buradaki altıgenlerden iki tanesini seçmek istiyorum ama o seçtiklerimin de ortak kenarının olmamasını istiyorum. Şimdi normal şartlarda altı taneden altının ikilisi kadar bir buradan altıgen seçebiliriz. Fakat bu altının ikilisinden ortak olan kenarları bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi ortak olduğu için buradan beş taneyi çıkartmam lazım seçebileceklerim arasından. altının ikilisi demek altı çarpı beş bölü iki çarpı bir eksi beş diyorum. Yani otuz bölü ikiden aslında burası on beş gelir. on beş eksi beşten de normal şartlarda on tane farklı şekilde, yani kurala uygun ortak kenarı olmayan on tane farklı altıgen seçebilirim. Peki bu seçtiklerime üçgen ve kare sembolleri yerleştireceğim. Mesela buraya üçgen atıyorum, ortak olmayacak ya, buraya kare şeklinde yerleştirebildiğim için bunu da kendi içinde yer değişeceği için iki faktöriyel şeklinde seçimde bulunabilirim. Zaten on tane altıgen seçmiştim ya. Buraya sadece üçgen ve kareleri yerleştireceğim ama üçgen kare ya da kare üçgen kendi içinde yer değiştiği için iki faktöriyel şeklinde yer değişebilir. Yani on çarpı ikiden bu olayı ben yirmi farklı şekilde gerçekleştirebilirim derim. Geçiyoruz hemen bir sonrakine. Bu sorumuz da orijinal yayınlarından. Aşağıda içerisinde farklı kalemler bulunan dört tane kalemlik görseli verilmiştir. Ahmet ikinci ve dördüncü, ikinci ve dördüncü kalemliklerden birer miktar kalem alıp birinci ve üçüncü kalemliklere attığında tüm kalemliklerdeki kalem sayıları birbirine eşit oluyormuş. Şimdi dikkat ederseniz beş tane burada var, beş tane burada var, on. bir, bir daha iki. Toplamda on iki tane bizim kalemimiz var. Son durumda hepsindeki kalem sayısı birbirine eşit olacağı için on ikiyi ben dörde bölersem her bir kalemlikte aslında üçer tane kalem olması lazım. Yani buradan iki tane almışız, buradan iki tane almışız, buraya iki tane vermişiz, buraya da iki tane vermişiz. Ama hangisini e, verdik. Onları ben bilmiyorum. Buna göre Ahmet hangi kalemliklere hangi kalemleri atacağı kaç farklı şekilde seçilebilir diye sormuş. Yani bunu şöyle düşünelim. İkinci kalemlikte toplam beş tane var ya. beş taneden ben iki tanesini seçiyorum. Doğru mudur? Rastgele iki tanesini seçtim. Aynı şekilde dört kalemlik var. Dördüncü kalemlik bakın orada da beş tane var. Bu beş taneden de iki tanesini seçtim. Şu an benim elimde toplamda dört tane kalemim var. iki tane oradan, iki tane oradan aldım. Bunları rastgele birinci ve üçüncü kalemliğe atacağım. Birinci kalemlikte iki farklı yer var. İkinci kalemlikte de iki farklı yer var. Elimdeki dört kalemden rastgele iki tanesini seçip birinci kalemliğe atsam bu dördün ikilisi demek değil midir? Bak elimdeki kalemlerden seçiyorum şu anda. Elimdeki dört tane kalemden rastgele iki tanesini seçtim. Birinci kalemliğe attım. Geriye kalan iki kalem mecbur üçüncü kalemliğe gelmek zorunda. O da ikinin ikilisidir. Hani onu mecbur olarak iki tane kalem kalıyor. Onu da üçüncü kalemliğe atmak zorundayım. Bitti. E, bu işlemin sonucu beşin ikilisi biliyorsunuz ki on yapar. beşin ikilisi on. dördün ikilisi altıdır. Bunlar uzun uzun yazmıyorum. ikinin ikilisi zaten birdir. E, burayı da tamamen çarptığım zaman kaç geliyor? yüz altı altı yüz gelmesi lazım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Bence gayet güzel bir örnek arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonrakine. Bu da Bilgi Sarmal yayınlarından. Bisiklet ve motosiklet satışı yapan bir mağaza dört bisikletten iki tanesini, altı tane motosikletten de üç tanesini seçerek ön rafta bulunan vitrinde sergileyecektir. Kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Bildiğin normal basit bir seçme sorusu aslında bu. Şimdi bizim elimizde ne var? dört tane bisikletimiz var. iki tanesini seçeceğiz. Bu dördün ikilisi demektir. Çarpı altı tane motosiklet var. Ondan da rastgele üç tanesini seçip vitrine koyacağız. O zaman bu da altının üçlüsüdür. Bitti bu kadar. Yani basit bir seçme sorusu dediğim gibi. dördün ikilisi altı. altının üçlüsü de altı çarpı beş çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı birden şunlar birbirini götürürse yirmi yapar. altı çarpı yirmiden bu işlemi yüz yirmi farklı şekilde yapabiliriz. Yani oraya sergilediğimiz şekilde yüz yirmi farklı şekilde e, yer oluşturabiliriz. Geçelim hemen bir sonrakine. Bu sorumuz E İ S yayınlarından ama çıkmış bir sorunun çok benzeridir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve öğlen gerçekleştireceği birer uçuş için tecrübeleri birbirinden farklı toplam sekiz tane kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasından en tecrübeli üç çalışan aynı ekipte olmayacak. Bakın üç tanesi çok tecrübeli, en tecrübeli diyelim hatta. beş tanesi de normal. Toplamda sekiz tane kişi var. Ama üçünü aynı anda almıyoruz arkadaşlar. Aynı gruba almıyoruz. Dörder kişilik ikişer tane ekip oluşturulacakmış. Kaç farklı şekilde bu ekip oluşturulabilir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Ekiplerden bir tanesi mesela şu üç kişiden birini seçsem.
üçün birlisidir değil mi? Bir tanesini seçip bir ekibe koydum. Geriye kalan üç kişinin arasından değil de yani o üç kişiden sadece bir kişiyi seçtim. Aynı ekipte üçü aynı anda olmayacağı için oradan sadece bir kişi. Mesela bir ekipte onlardan bir tanesi var. Şöyle düşünün mesela A, B, C diye üç tane kişimiz var. Ben sadece bunlardan A'yı seçmişim gibi düşün. üçün birlisi. Geri kalan bunun dört tane, hani normalde bir ekipte dört tane kişi olacak ya. Geriye üç tane boşluk kalıyor. Ben bir tanesini seçtim. Bu üç tane boşluğu şu beş kişi arasında seçmem lazım. O da beşin üçlüsü olması lazım. Yani eşittir diyorum. Bak üçün birlisi çarpı diyorum. üç tane boşluk. O da beşin üçlüsü. Diğer zaten bütün kalan elemanlar diğer grupta olmak zorunda olduğu için onunla ayrı bir işlem yapmama gerek yok. Ya da şöyle olabilir. Bu üç kişiden iki tanesini seçmiş olabilirim. Doğru mudur? üçün ikilisi. Mesela A ve B'yi aynı gruba, aynı ekibe dahil etmiş olabilirim. O halde iki tanesini seçersem iki tane boşluk kalır. dört kişilik ekipten iki tane boşluk kalır. Onları da şu beş kişi arasından seçmek zorundayım. O da beşin ikilisidir. Yani bunu da yapalım. üçün ikilisi çarpı diyorum. beşin ikilisi dedim. Bu üç kişi arasından üç kişiyi aynı anda seçemem. Yani üçün üçlüsü diyemem. Çünkü üçü aynı grupta olmaması lazım. Olmaması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar üçün üçlüsünü almayam, almay, almayacağız yani. E burada sadece üçün birlisi, yani ekipten bir kişi alabilirim ya da ekipten iki kişi, üçün ikilisini alabilirim. üçün üçlüsünü burada alamayız. E dolayısıyla bizim bütün işlemimiz bitti. Bunların ikisinin toplamı bana sonucu vermesi lazım. üçün birlisi üçtür. beşin üçlüsü ondur. Buradan otuz gelmesi lazım. üçün ikilisi üç, beşin ikilisi on. Buradan da otuz gelmesi lazım. otuz ile otuzu topladığım zaman da altmış farklı şekilde arkadaşlar bu ekibi oluşturabiliriz deriz. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonrakine. Bu sorumuz da acil yayınlarından. dokuz tane erkek öğrenci ve dört tane kız öğrenciden oluşan bir sınıftaki beş kişilik bir komisyon oluşturulacaktır. Her komisyonda en az bir kız olacak şekilde bu komisyon şu kadar değişik biçimde kurulacağına göre şunların toplamı nedir diye sormuş. Ya aslında bunu niye vermiş biliyor musunuz? Normal şartlarda bakın en az bir kız olacaksa iki tane de kız olabilir ekipte, üç tane de kız olabilir, dört tane de kız olabilir. Ama bu tüm durumdan aslında burada çıkartma işlemi yapmasının sebebi tüm durumdan hiç kızın olmama durumunu çıkartmış. Şimdi en az bir kız olacağın tersi nedir? Hiç kız olmama durumudur. Doğru mudur? Peki tüm olay dokuz tane erkek, dört tane kız olduğuna göre on üç kişi arasından beş tane kişiyi seçme olayıdır. Tüm durum budur. beş kişilik ekip oluşturacağımız için. Eksi diyorum. Hiç kızın olmama durumu demek beş kişinin beşinin de erkek olması anlamına gelir. De dokuz tane erkek varsa buradan dokuzun beşlisini, yani dokuz kişiden beş tanesini de seçtim, erkek olarak seçtim. dokuzun beşlisini çıkartırsam şu anda benim yazdığım olay şudur. Grupta En az bir tane kız olur. Yani ben ne yaptım? Tüm durumdan hiç kızın olmama durumunu çıkarttım. Bu şu demek. Demek ki en az bir tane benim bulacağım bu çıkartma işlemi sonra en az bir tane kız bulunur. İki tane de, üç tane de, dört tane de bulunur arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. E burada zaten N'in dikkat ederseniz on üç olduğunu, R'nin beş olduğunu, M'nin de dokuz olduğunu buldum. Bunların toplamını soruyor bize. on üç artı beş artı dokuzdan toplarsak kaç yapıyor? on dört, yirmi yedi. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Bu sorumuz da çap yayınlarından. Ayhan öğretmen öğrencilerine kombinasyon formülü olan demiş. E, şu formülü göstermiş. Az önce zaten yazmıştık. Kombinasyon n'in r'lisi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir ve n r'den büyük ya da eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Zaten mesela şöyle düşünün. beşin ikilisi beş tane elemandan iki tane seçiyor ama tam tersi olmaz değil mi? iki tanenin beşlisi olmaz. Yani iki elemandan beş mümkün değil yani öyle bir seçim olmaz. Ama beşin beşlisi falan olabilir mesela. Aynı olabilir. Yani bu şart önemli. Eşitliğini verdikten sonra tahtaya aşağıdaki soruyu yazmış ve doğru cevap veren her öğrenciye çap yayınlarının matematik fasiküllerinden hediye edeceğini söylemiştir. Tamam. Örnek demiş, e, olmak üzere demiş. Bu işlemin sonucu nedir? Ayhan öğretmen hangi cevabı doğru olarak kabul etmiştir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar kombinasyonda Ç'nin Ç'lisi ya da beşin beşlisi gibi düşünün. O bire eşit değil midir? İlk soruda da yapmıştık hatırlarsanız. Yani burada aslında şöyle aşağı doğru ineyim. Doğru sonucu bulalım şöyle. Ç'nin Ç'lisi kombinasyonda birdir. A'nın A'lısı bir, P'nin P'lisi birdir. Aynı ifade oldukları için eşittir diyorum. Ç'nin A'lısı A'nın Ç'lisi. Bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Mesela ben buna beş desem, buna iki desem, buna iki, buna beş diyemem değil mi? ikinin beşlisi, beşin ikilisi olabilir ama ikinin beşlisi diye bir şey olmaz. E bu nasıl sağlanacak? Bunun sağlanmasının tek yolu var. Ç ve A sayılarının birbirine eşit olmasıdır. Başka türlü olmaz. Ç A'ya eşit olmak zorundadır. Başka türlü olmaz. Yani Ç'nin Ç'lisi A'nın A'lısı gibi düşün. Ya da Ç, yani A yerine Ç yazdığımı düşünün. Dolayısıyla Ç'nin Ç'lisi bir. Burada da Ç'nin Ç'lisi bir. Başka türlü olmaz demiştim. Birbirine eşit olduğunda da sonuç kombinasyonda ne geliyordu? bir geliyordu. Artı diyorum P'nin X'lisi. Şimdi P sayısını bilmiyorum. P'nin X'lisini bir tane şöyle yazalım. Burayı bir toparlayalım. Şu kaç yapıyor? üç eşittir iki artı diyorum. P'nin X'lisi. Bunu karşı tarafa eksi iki diye gönderince bir eşittir P'nin X'lisi olmak zorundadır. Peki kombinasyonda sonucun bir gelmesi nasıl mümkün oluyordu? İki sayının birbirine eşit olmasıyla değil mi? Yani P'nin P'lisi birdir ya da X'in X'lisi hiç fark etmez. Sonuç itibariyle X sayısı P'ye eşittir diyebiliriz. Bize neyi sormuştu? Ç bölü A. Ya Ç ile A birbirine eşit olduğu için aslında Ç bölü Ç diyelim ona. X ile P de birbirine eşit olduğu için P bölü P diyelim. Buradan bir, buradan da bir gelir. İkisini toplarsam da iki yapar. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bence güzel bir örnek. En azından yani e, ufak tefek bir yorum yapmamız gerekiyor. Yani o tarz yorumları çıkartmamız gerekiyor sorudan. Geçtik son sorumuz metin yayınlarından.
Survivor yarışmasında A, B ve C noktaları arasında şekildeki kanallar oluşturulmuştur. Oyunun kuralları aşağıdaki gibidir. Her yarışmacı A'dan yüzmeye başlayıp sırasıyla B'ye ve C'deki bayrakları alıp A'ya tekrar geri dönecektir. Her yarışmacı giderken kullandığı kanalları dönüşte tekrar kullanmayacaktır. Yine klasik örneklerimizden bir tanesi arkadaşlar. Buna göre yarışmacılar parkuru kaç farklı şekilde tamamlayabilir diye sormuş. Şimdi A'dan B'ye uğramak zorunda olduğum için A'dan B'ye toplamda üç farklı yol vardır. B'den C'ye iki farklı yol vardır. Ama dönerken şöyle düşünmenizi istiyorum. Bir kullandığım yolu tekrar kullanmayacaksam tekrar C'den B'ye bir farklı yolla dönüş yapabilirim. B'den de A'ya iki farklı yolla dönüş yapabilirim. Ama aynı şekilde üç farklı yolla B'ye gittim. iki farklı yolla C'ye gittikten sonra direkt C'den hiç B'ye uğramadan direkt A'ya uğrayabilir miyiz? Evet. Yani böyle bir dönüş de gerçekleştirilebilir. E, bu da dikkat ederseniz iki farklı yol demek, çarpı iki diyorum. Bir daha söylüyorum. A'dan B'ye üç farklı gittim. B'den C'ye iki farklı gittim. Ama C'den direkt A'ya dönüş yaptım iki farklı yolla. E, burayı yaptığımız zaman burası kaç yapıyor? on iki artı. Bunları da çarptığımız zaman yine on iki gelir. on iki on iki daha yirmi dört yapar. yirmi dört farklı şekilde bu gidiş dönüş olayını gerçekleştirmiş oluruz. Dediğim gibi bu zaten klasik örneklerimizden bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bundan sonraki süreçte artık kombinasyon siz de bol bol örnek çözeceksiniz ve bu konuyu pekiştireceksiniz. Ben bir sonraki sekizde sekiz soru çözümünde olasılık konusuyla alakalı biraz soru çözümleri yapacağım. Yine onlar da böyle kaynaklardan aldığımız güzel sorular olacak. Orada görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.